Arkadaşlar, Solmera Çiftliği'nden herkese merhabalar. Bugün yükseltilmiş bitki yatakları ile ilgili bir video çekeceğiz ve yükseltilmiş bitki yataklarını yapacağız. Kameramanım yok, oldukça spontan bir video olacak. Umarım güzel olacaktır sonunda. Şevki abi, gönüllü arkadaşım burada bu arada. Kendisi İzmir'den emekli bir deniz subayı, aynı zamanda permakültür tasarımcısı ve bitki yatakları konusunda çok güzel deneyimleri var. Bizlerle paylaşacak. Hangi malzemeleri kullanacağız, neyi kaça mal ettik, bunlardan bahsedeceğiz. Bitki yataklarımızın içini nasıl dolduracağız, ne mantıkla, hangi felsefeyle dolduracağız. Umarım keyifli bir video olur. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi son videomuzdan bu yana bir neler yaptık hatırlayalım. Azot fiksasyonu için bakla ekmiştik. Onları toprakla karıştırdık. Daha sonra karıklarımızı hazırladık. Bu şekilde dikim karıklarımızı ve damlama sulama sistemimizi çektik. Tarlamız artık ekime tamamen hazır diyebiliriz. Tam şu alana da arkadaşlar bitki yatağı alanı olarak tasarladım. İki tane bitki yatağımız olacak burada. Bir tanesini şimdilik koyduk. Şimdi isterseniz bu bitki yatağı nedir, ne amaçla kullanılır biraz bundan bahsedelim. Yükseltilmiş bitki yatakları arkadaşlar en basit ifadesiyle içinde bitkilerin yetiştiği toprakla dolu bir kap veya kutudur. Bu yükseltilmiş yatakları aynı zamanda bahçe kutuları ya da ekici kutular olarak da adlandırılıyor. Bunun en yaygın yapılış şekli ahşaptan, bizim yaptığımız gibi. Ama sadece ahşaptan olacak, keresteden olacak diye bir şey yok. Siz elinizdeki malzemeye göre taş, tuğla, beton, galvanizli metal, kütükler ya da dayanıklı kumaş, kumaş malzemelerden de yapabilirsiniz. Hatta telden bile yapabilirsiniz. Yükseltilmiş bitki yatakları toprağın durumunu, kalitesini, dokusunu kontrol edebileceğiniz iyi bir ekim alanı verir bize. Kontrollü bir toprakta sebze yetiştirmenin elbette çok faydası var ama benim bu yatakları yapış nedenim açık tarla ekimiyle bitki yatağının içinde yapacağım bitkilerin, yetiştireceğim sebzelerin gelişimlerinin farklarını izlemek ve bunları gözlemlemek. Çünkü ona göre ileride belki bütün tarlayı bitki yataklarıyla yapmayı düşünebilirim. Buna da sonra karar vereceğiz. Şimdi size Şevki abiyle malzemelerimizi tanıtacağız. E, keresteciye gittik. dokuz tane selvi ağacından üç metre boyunda ve yirmi beş santim derinliğinde böyle parçalar kestirdik. Neden selvi kullandık? Çünkü çamdan daha ucuzdu <laughs> arkadaşlar ve bu bir tane çubuklar için altmış lira verdik. Bunlardan üç tane bitki yatağı yapacağımız için dokuz tane aldık. Hepsine toplamda beş yüz kırk lira verdik. Onun dışında şu kenarlarda kullanacağımız destek çubuklarına ihtiyacımız olacak. Bunlar da beşe beş çam çubukları arkadaşlar. Biz para vermedik, hediye edildi ama herhalde bunları da bir yüz yüz elli liraya alırlar değil mi abi?
Evet, yüz elli rahat tutar.
Onun dışında ne yaptık? E, mazot aldık arkadaşlar. Vernik kullanmadık. Onun yerine e, mazot e, Şevki abi bize tavsiye etti.
Evet, e, gözenekleri doldurması için ve aynı zamanda e, zararlıların tahtaya girmesine mani olmak için e, mazot sürdük üzerine.
Hı hı.
E, güzelce işledi içine, kurudu.
Onu da zaten normal fırçayla vernik sürer gibi sürdük değil mi abi?
Evet, evet.
E, vernik fiyatlarına da bir bakmış olduk seninle. iki litresi yaklaşık iki yüz liraydı.
Yani en ucuzu motorin oldu yani.
Evet, en ucuzu o oldu. Eğer vernik kullansaydık bir yaklaşık dört yüz liralık vernik masrafımız olacaktı. Onu bypass edip Şevki abinin harika fikriyle mazot kullandık. Tabii ki siz vernik kullanabilirsiniz. Vidalar aldık. Onlara da bir yaklaşık yüz lira falan vermişizdir herhalde. Çivi yerine vida kullanacağız. Çünkü daha sağlam olacak.
İşlemesi daha kolay. Yalnız bunları kullanırken yeni başlayanlar için dikkat etmeleri gereken durum, bu tahtaya bunu ilk verdiğimiz anda çatlayabilir. Çatlamaması için mesafe bırakarak biraz daha ortadan beşe beşin biraz böyle dörtte üçüne gelecek kadar olan kısmına denk getirmeye çalışmak gerekir. Çatlamasın.
Hmm, evet.
Biraz mesafeli çatlasa o zaman sorun olmaz.
Okey, harika bilgi için de teşekkür ederiz. Yani şöyle bir toparlayacak olursak kerestelere beş yüz kırk lira verdik. Mazota yaklaşık yüz lira verdik. beş litre aldık. Çivilere de yüz lira verdik. Toplam yedi yüz kırk beş lira etti. Yani üç tane bitki yatağının tanesi bize aşağı yukarı iki yüz elli liraya gelmiş oldu arkadaşlar. Bu arada başka bir şey daha eklemek istiyorum. Bizim derinliğimiz yirmi beş santim olacak. Biz biraz da bu yatakları oturtacağımız toprağı da kazıyoruz alan kazanmak için. Hem de daha geniş keresteler daha pahalı olacak diye de öyle düşündük. Ama siz imkanınız dahilinde bu yirmi beş santimlik derinliği kırk elli santime yükseltebilirsiniz. Ne kadar yükseltirseniz, içini de ne kadar bu dönüştürücü malzemelerle doldurursanız uzun vadede o kadar güzel bir e, bitki toprağınız olacak. Şimdi biz Şevki abimle montaja geçiyoruz. O zaman başlıyor muyuz?
Evet, başlayalım hadi.
<laughs> Başlayalım.
Fazla bastırmayalım. Biraz daha içine girdiği takdirde burasını çatlatacaktır. Altta gelen yer bizim üstümüz olacak. Dolayısıyla ona göre mesafeyi ayarlıyorum köşeden.
Evet. Evet, bu kazıklar toprağın altına çakılacak arkadaşlar.
Şu mesafeye kadar toprağın içine girecek.
Ters dönecek yani bu yataklar.
Yani rüzgarda, fırtınada, herhangi bir hava koşulunda dışarıda bizim açık alanda olduğu için burada sağlam olması açısından toprağı biraz daha fazla gömüyoruz.
Şimdi buraya da bir vida atıyoruz.
Evet.
Tamam. Bu işi daha önce görmüş olup da anlayan arkadaşlar merak edeceklerdir muhtemelen. Niye tek vidada kaldı diye. Arkadaşlar önce etrafını komple bir çevireceğiz tek vidayla. Malumunuz üç metrelik alanda bir e, bel verme, bir e, hafif oynama yapacak. Hepsini tek vidayla geçtikten sonra en son tekrar teraziye getirip ikinci vidalarını ondan sonra çakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci vidalara geçiyoruz. Bitti bakalım.
Evet, son destekleyici vidalarımızı da çaktık iki sıra şeklinde. Şimdi bunu yerleştireceğimiz evin arkasındaki bitki yataklarının yanına götürüyoruz. Eline sağlık ustam. Şimdi bitki yatağımızı konumlandıracağımız yere geldik. Burası neresi arkadaşlar? Evin arkası. Daha önceki videolardan da biliyorsunuz burada iki tane bitki yatağım var. Bir üçüncüyü buraya koymaya karar verdim. Çünkü çok fazla yeşillik türlerim var ve e, bu tohumları çoğaltmak istiyorum. Portekiz'den, Almanya'dan gelen yeşillik tohumlarımı. Dolayısıyla burası daha az güneş aldığı için burayı seçtik. Şimdi Şevki abicim, öncelikle kazıklarımızın iyice toprakla buluşmasını sağlayacağız. Çakacağız değil mi?
Evet, e, bu yükseklik zaten e, kazıkları kasamızı koruması içindi. Yerlerine güzelce çaktıktan sonra doldurmaya başlayacağız.
Evet, o zaman bir de malzemelerimizi ve hangi sırayla nasıl bir dolum yapacağımızı da anlatalım. Arkadaşlar burada benim budadığım zeytin dalları, kurumuş dallar, yapraklar var. Bunları daha önceden istiflemiştim. Önce bu kalın malzemeleri en aşağıya koyacağız. Bu dallara ek olarak burada e, kırptığımız kartonlarımız var. Bunlardan koyacağız ve burada samanlarımız var. Biraz saman ekleyeceğiz. Daha sonra sebze meyve atıkları, bir süredir biriktirdiğim mutfak çöplerimiz var. Burada da yeşil organikler. Bunları da taze taze topladık ve şu an tam Ege otlarının zamanı.
İçinde çok çeşitli yeşillikler var. Burada taze hayvan gübremiz var. Bundan ekleyeceğiz. Onun üzerine solucan gübremizden koyacağız ve onun üzerine de birazcık da bizim çocuklardan getirdik. Onlardan koyacağız. Ee, şu an solucanların yumurtlaması için ideal dönemdeyiz arkadaşlar. Ee, ilkbahar ve e, görebiliyorsanız içinde bir sürü e, yavru solucan hareket ediyor. Bakar mısınız? Ve içinde aynı zamanda bir sürü de kokon yumurtası var. Bunlar da kokonlar arkadaşlar.
Şunu.
Kokon yumurtaları. Solucanlar bu kokon yumurtaların içinden çıkıyor. Evet, solucanlarımızı da ekleyeceğiz. İçine koyduğumuz bütün bu organik malzemeleri yiyecekler ve orada kendi kendilerine zaten bu dönüşümün bir parçası olacaklar. Ve bu malzemelerimizi koyduktan sonra burada bir toprak karışımımız var. Ee, içinde yine solucan gübresi, torf ve dere mili var. Bu güzel geçirgen toprağımızı da en üstüne koyacağız. Biraz da bu arada tarladan aldığımız toprağımız var. Bunu da ekleyeceğiz. Ve eser miktarda da burada biraz talaşımız var. Talaş bizim için çok iyi bir, kuvvetli bir karbon kaynağı. Bundan da eser derecede ekleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım.
Evet, başlayalım. Arkadaşlar.
Yükseltilmiş bitki yatağımızı çok güzel bir şekilde çaktık. Şimdi sırasıyla malzemelerimizi eklemeye başlıyoruz. Evet, ilk başta ne demiştik? Zeytin dallarımız, kurutulmuş dallarımız ve yapraklarımız var. Bu arada bitki yataklarının faydalarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bunun en öncelikli avantajı biliyorsunuz toprağı sürme, işleme, havalandırma gibi gereksinimleri ortadan kaldırıyor. Zaten biz ekolojik tarımda toprağın ancak bir kereye mahsus ilk başta sürülmesini savunuyoruz. Ya da ancak yeşil gübreleme, bizim gibi bakla, pii gibi, yonca gibi bitkilerle yeşil gübreleme yaptığımız zaman bunun toprakla karışması gerekiyor. Bunun dışındaki her türlü toprağa sürme işlemi toprağın hem yapısını bozuyor hem de toprağı tüketiyor. Bitki yataklarının bir farklı faydası da şu şekilde. Bu yataklar belirli bir alanı temsil ettiği için içine devamlı besleme yapabiliyoruz. Mesela şimdi biz bu malzemeleri ekleyeceğiz. Üst üste üst üste güzelce sulayacağız. Ondan sonra bu malzemeler dönüştükçe çökecek ve toprak yoğunluğumuzun böyle aşağı doğru kaydığını gözlemleyeceğiz. Ama bu hiç problem değil. Çünkü bitki yatağımızı devamlı olarak besleyebiliriz. Malç, kompost, gübre, yeşil ya da kahverengi organikler, azot, karbon kaynaklarıyla devamlı elimizde olan malzemeleri bitki yataklarımıza ekleyerek dönüştürebiliriz.
Bu yatakların en güzel özelliklerinden biri de ot yolma işini tamamen bypass etmesi. Bu inanılmaz yorucu bir iş. Biz bunu tarlada çok ciddi bir şekilde bütün sezon boyunca yaşıyoruz. Çünkü yabancı tohumlar ister istemez toprağa karışıyor. Bütün sezon yoluyoruz <laughs> tekrar çıkıyor, yoluyoruz tekrar çıkıyor. Bitki yataklarında yabancı tohumları bir kere çıktıkları zaman yoluyoruz ve ondan sonra bu ot yolma işi tamamen bitiyor. Şimdi biz bu yatağın altını kazdık biliyorsunuz, daha fazla malzeme koyabilmek için. Eğer içerideki tohumların çıkıp da bitki yatağımızdaki bitkileri rahatsız etmesini istemiyorsanız bu yatağın altına böyle naylon ya da kumaş gibi bir şey de serebilirsiniz. Ama biz yapmayacağız. Biz gerekli görmüyoruz. Sadece bilgi olsun diye söylüyorum bunu. Yine başka bir faydasından bahsedecek olursak, yükseltilmiş toprak demek, yani toprağı yükseltmek daha iyi bir drenaj anlamına geliyor. Bu yükseltilmiş yataklar sayesinde herhangi bir su baskını, selde bitkileriniz minimum seviyede etkilenecek. Su drenajı iyi olacak. Evet, sıra geldi samanlarımıza. Saman da biliyorsunuz karbon kaynağı. Buradaki azot karbon dengesini iyi ayarlamamız gerekiyor. Kahverengiler karbon, yeşiller azot kaynağı biliyorsunuz. Taze hayvan gübresi, yeşil bitki çöpleri, mutfak çöpleri, bunların hepsi azot ve bu gördüğünüz kahverengiler de karbon kaynağı. Bu bitki yataklarında tabii ki olabildiğince bizim elimizdeki malzemeleri değerlendirmemiz gerekiyor. Yani atık olarak gördüğümüz ama atık olmayan elimizde ne varsa, evimizde ya da bahçemizde ne varsa onları dönüştürmemiz lazım. Ama tabii çok farklı katkılar konulabiliyor. Mesela deniz yosunu, lav taşı, yani bir takım işte maden taşlar, leonardit, ponza taşı gibi bunlardan da koyabilirsiniz. Ne kadar zengin bir malzeme bütünlüğü yaratırsak o kadar bitkilerimiz için zengin bir toprak elde etmiş olacağız. Ama tabii ki yani burada bir başka konuda sürdürülebilirlik, illa malzeme koymak için de internetten pahalı pahalı şeyler alınmasına da ben şahsen karşıyım. Elimizdeki malzemeleri değerlendirmek en güzeli. Şimdi samanımızı ekledik. Kartonlarımızı eklemeye başlayacağız ve ondan sonra da sulamaya geçeceğiz. Ve sıra geldi taze hayvan gübremize. Yaklaşık yarım kova güzelce serpiştiriyoruz. Şimdi üzerine biraz tarladan aldığımız toprağı serpiştiriyoruz.
Sıra geldi solucan gübremizden serpiştirmeye. Solucan gübresini niye koyuyoruz diye merak ederseniz hem tabii ki gübre olarak hem de içindeki yararlı mikroorganizmalar ve bakteriler bu içine koyduğumuz organiklerin daha hızlı dönüşmesini sağlayacak. Birazdan da bizim çocukları, solucanları ekleyeceğiz. Onlar için de çok güzel bir beş yıldızlı otel konforunda bir bitki yatağı yapmış oluyoruz. Sıra geldi solucanlarımızı eklemeye. Şimdi de bir miktar deremili koyuyoruz. Deremili de hem su tutma özelliğiyle bize fayda sağlayacak ve geçirgen bir toprağımız olacak bu sayede. Sıra geldi biçilmiş otlarımız, yeşil organiklerimize. Şimdi üzerine bir miktar talaş ilave ediyoruz arkadaşlar. Talaş çok güçlü bir karbon kaynağı. O yüzden eser miktarda koyuyoruz bunu. Sıra geldi mutfak çöplerimizi eklemeye. Şimdi bir tur toprağımızı daha koyuyoruz. Ve birazdan da buradaki özel toprak karışımlarımızı ekleyeceğiz. Artık üst tarafına geldik. Alttaki kısım zaman içinde dönüşecek, çürüyecek. Ama biz üst tarafa tabii ki sebzelerimizi yetiştireceğimiz toprak karışımımızı koymak durumundayız. Bir kısım daha solucan gübremizden ekledik. Şimdi de toprak karışımımızı ekliyoruz. Evet, bitki yatağımız ekime hazır. Bu yataklardan iki tane de tarlaya yapıyoruz arkadaşlar. Siz de bitkilerinizi, sebzelerinizi, meyvelerinizi ilaçsız, doğal olarak yetiştirmek istiyorsanız bu karışımla her şeyi yetiştirebilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şu an seradayım. Bilmeyenler için duyurulur. Bu hafta ata fidesi satışlarım başlıyor. Bir yandan tarla ekeceğiz. Çok yoğunuz. Ee, bize çok kolay gelsin. Umarım keyifli ve öğretici bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.